Selamünaleyküm. Hoş geldiniz Ülkenin Hamza'nın kanalına. Bugün size bazlama yapacağız. Ve yufka ekmek, yuka. Hazırlık yapıyoruz şimdi bak. Şimdi size hazırlık yapıyor arkadaşlar. Bezlerimizi alıyoruz. Evet, tahtamızı koyuyoruz.
Hani?
Buraya olmadı orası.
Ben yere oturacağım, yere.
Buraya olmadı. Şöyle oturacaksın sen, şöyle.
Ha.
Şöyle yapacağım bunu. Dilin ağrımasın. Kafa çalıştır kuzum. Ha. Ha.
İyi, sandalyenin nasıl şey, bilim öyle engilmeyecek mi onu?
Anlamadım.
Yere oturunca mı yapacağım öyle?
Böyle oturuyorsun. Şöyle.
Olmaz ki, kuvvetin gitmez.
Normal. Bu şekilde böyle yapıyor.
Kollarına Sen bu işi bu işte yaparsın.
Evet. Sacımız orada. Az sonra ateşleyeceğim.
Epey de orada ateşliyor. Duramıyor yerinde.
Efendim? Yine de getirin bari oklarlarını.
Efe.
Bu arada YouTube'umuza hoş geldiniz. Her zamanki gibi Hamza yine duramıyor.
Evet. Kurban olduğum kardeşlerim.
O senin.
Şu benim. Bundan ben çevireceğim.
Pişirecek.
Böyle. Böyle.
Elması.
Bunu da Turgut Özal'ın karısı. Selma yengem. Ondan yapacak. Kolayına giderse Leyla Matmazel de bundan yapacak. Herkesin boyuna göre görüyor musunuz? Bak bu Leyla'nın boyuna göre. Çok uzun olduğu için. Bu da Rukiye'nin olduğu için.
<laughs> Herkesin görevi ayrı. Bugün Leyla temizlik günü.
Evet. Arkadaşımız şuraya koyalım. Bu şekilde. Evet. Bir sonra devam ediyoruz. YouTube'umuza da lütfen abone olmayı da unutmayalım. Evet, ikinci şeysine geçtik. Şimdi hazırlık başlıyor yani.
Biraz hamurumuz alışmamış da.
Sacımız da yavaş yavaş yanmaya başlamış. Az sonra devam edeceğiz. Üçüncü programa geçeceğiz. Evet. Üçüncü bölüm. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yuka ekmeğimiz pişmiş hali.
Görüyorsunuz pişmiş hali bu. Bu da pişiyor. Bunu da yeniden tazeliyoruz. Devamına yani. Evet. Rukiye Hanım da yapıyor bunu canım.
Geçen masanın üstünde yaptık, beceremedik.
He.
<laughs> Ama o zaman hastaydım. Çok şükür şimdi iyiyik.
Evet, devamına sonra devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi böreğimize geçtik.
Ama pay kesmediler mi yine?
Leyla ablamız börek yapıyor.
Elimi yaktım tabii ki de hemen.
Görüyorsunuz. Sandalyeye oturmuş hani padişah kızı gibi. Hiç dünya umurunda mı? <laughs>
Çevir bir çevir.
Çevir onu. Tahtacımız, ekmekçimiz.
Anne bu da olmadı ki neyse.
Ekmekçimiz. Bu bezileri bezi almış böyle.
Hazır.
Arkadaşımız
O da canı börek istemiş.
Yüksel Efe'nin canı börek istemiş, börek. Yumurtalı börek istemiş. Biz de ona telefonu karşısında kıymalı siyan da buna börek olacak. Bahçedeyik, Belçika'da. Dışarı çıkmak için yasak olduğu için biz de kendimize eğlence buluyor böyle arkadaşlar.
Her gün bir iş buluyor kendine.
Her gün bir iş buluyor. Görüyorsunuz değil mi vaziyeti? Bak.
Ben bilemem.
İşte gördünüz. Dışarıda bahçede börek.
Acayip çok sıcak hava bugün.
Yanıyor ortalık.
Köyde yağmur yağıyor, burada hava yanıyor.
Bu da açık ekmek, Yufa ekmek.
Yağmur yağıyor.
Herhalde ne bileyim.
Güzel ekmeğimiz oluyor.
Güzel ekmeğimiz olmuştur arkadaşlar.
Mis gibi. Buyurun gelin.
Buyurun gelin, hep beraber gelin. Bunu güzel sulayacağım.
Yeter mi baba?
Arasına çıtlık dolduracağım.
Ne olsun?
Kayınpeder. İyi dinle kayınpeder.
Yüksel otur.
Kayınvalide sen de abam. Yimliği çok topla bak, ekmeği hazırladım vallahi. Hadi selam herkese. Saygılar, sevgiler, iyi günler efendim. Buluşmak üzere, hoşça kalın. YouTube'umuzda beğenmeyi ihmal etmeyelim arkadaşlar.